Bak iyi yaptım sana soru hazırla diye değil mi? Ben hatırlayamam ki.
Valla
Şimdi sen bunları bir sıraya mı koyacaksın?
Tabii doğru.
hepsini sıraya gireceğim.
Götürecek.
Yani kimden bahsediyorsam hop sen çıkacaksın. İşte Nazlı Hanım şöyleydi diye anlattın. Onu çıkaracağım. İşte Petro'yu anlatırken
Bir C D'sini verirsin ki Devrim abi.
Peki.
Devrim sana da bir tane vereyim.
Evet, başka?
Başka bir şey yok abi, sağ olasın.
Değil mi?
Ee, en son Ali Enünlü. Ondan sonra işte e, bu dönem bittikten sonra bu Ahmet Şenkal, Remzi Tan bunlar geldi.
Onlar geldiler tabii. Onlarla ben hiç yöneticiliğim olmadı onlara. Yani kulüpteydim.
Evet ama Remzi,
Ama o sırada ya yönetim kurulundaydım ya sosyal bölümün genel sekreteriydim falan.
evet,
Onlarla yöneticilik yapmadım hiç. Ama tanıyorum mesela.
evet
Ahmet Emir vardı.
Emir Turgan vardı.
Emir vardı.
Gültekin Türeli vardı. Orada yeni dönem. Bu Almanya'da şu anda.
Hı hı. Tanımıyorum ben hiç bilmiyorum.
Hatırlamıyorsun.
Sonra bir tek şey söylerler. Ben kendime göre doğru yaptığımı zannediyorum. Kürekçileri adadan attı derler. Senin bulunduğun dönem.
Evet öyle. Benim olduğum dönemde evet.
E, kürekçiler adadan atıldı mı yoksa denizde kürek çekebiliyor muydu küreklerimiz? Zaten her gün romorka yükleyip her idmanda nereye gidiyordunuz siz?
Evet. Ali Beyköy Barajı'na gidiyor.
Ali Beyköy'üne gidiyordunuz. İşte o vesileyle de şey yapıldı hiç olmazsa.
Ee, şey vardı yani ortada bir tesis olmadığı için o dönem
Terkos. Çekmek. Ama Boğaz'da da artık kürek çekilemez hale gelmişti.
kürek çekilemezdi tamam. Ama
Hele bundan e, kaç demek ki yetmiş yok. doksan üç senesi o.
evet doksan üç senesi.
doksan üç senesidir. doksan üç senesi Boğaz'da bayağı trafik. Siz de o da eskiye nazaran siz de çok trafiğe katılırdınız değil mi? Kapılırdınız.
Tabii biz antrenman yapamadığımız için başka yollar bulduk.
Tabii.
Ali Beyköy Barajı'nı bulduk.
Buldunuz. Hı.
Ama Ali Beyköy Barajı'nda da tesis yoktu. Başka yerde de tesis yoktu.
Tabii yoktu. Tabii yoktu.
İşte adadan çıkınca bütün tekneler böyle e, barajın şeyinde e, çimenlerine bıraktık. Orada biraz tehlikeli oldu tabii.
Biliyorum o resimlerde var ama o resimleri ben biraz şey gibi gördüm.
Evet.
Kozalak İlhami'nin elinden geldiği için hazırlanmış bir komplo diye düşündüm onu ben.
Yok. Ondan sonra işte Remzi abi baraka yaptırdı oraya.
Hı, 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 hı.
Onun içine koyduk. Sonraki dönemlerde Küçükçekmece'ye taşındı. Şimdi
Ben sonra en son yönetimde olduğum dönemde bir bilmem kaç yüz bin dolar para verip bir seri tekne.
evet.
Remzi'nin zamanı.
Evet.
Sonra geldi o tekneler değil mi?
Bir seri
Galatasaray'a bir seri olarak dışarıdan seri olarak gelen ilk tekne grubudur o. doksan üç senesinde ben parasını ödedim.
bir seri
Unuttum ismini firmaya da bana Remzi onu verdiydi böyle proformasını.
evet.
Sonra başkaları bana dedi ki ya bu firmadan alınmamalı, başka yerden alınmalıydı dedi.
Evet. Janusek.
Ha, ha, ha.
Janusek firması.
Janusek'ten alınmıştı.
Ondan önce üç tane Empire geldi abi. iki dört tek.
Bak diyorum, bak söyledim, düzelterek söyledim. Seri olarak ilk gelen budur.
Seri olarak Janusek tek tek geldi.
Öbürküler tek tek gelmişti. Ha, o tamam, onu biliyorum ben de.
Evet.
Ama bir tek çifte, iki çifte, iki, iki tek bilmem ne bilmem ne, dört tek, sekiz.
İşte dört tek, sekiz tek hepsi birlikte gelen İngiliz.
Hepsi bir, bir Janusek'ten geldi. En iyi firma o muydu? Sonra bana başka birisi dedi ki o değil başka firmaydı dedi.
Yok. Yok. Değil. O değildi.
Yanlış almışsınız dedi. Ben ne bilirim dedim.
Ama iyi teknelerdi abi. Çok güzel.
Hayır, ben ne bileyim, ben Remzi bana bir proforma getirdi. Şimdi kürek şubesinin kaptanı yöneticisinin verdiğine mi bakacağım, ben kendi kafama mı?
Evet. Evet.
Elbette ona bakacağım. Yönetim kurulu da biliyormuş gibi bana baktı tabii.
Yani o şimdi e, olimpik bir tekneler değildi.
Öyle mi? Ha.
Ama rahat tekneydi ve dayanıklı teknelerdi. Yani uzun süre yarışa giriliyor.
Ondan yarışa girilmez miydi? Ha.
Tabii girilmez mi? Ama yani dünya olimpiyatları hedefleyen insanlar için uygun değil.
Ama o zaman dünya olimpiyatı hedefliyor, siz daha o zaman Sapanca Gölü'nü hedefliyordunuz daha.
Yoktu ki zaten. Tüm Fenerbahçeli yarışıyordu. Ha işte zaman <laughs> işte yani.
<laughs>
O zaman o yeterliydi yani ve hala o tekneler o kadar dayanıklı ki.
Ha. Öyle mi?
Hala çalışıyor.
Ha. Hani bana biri söyledi, dedi, siz yanlış almışsınız dedi de ben ben de cevap verdim yani ben yanlış almadım, bana ilgilisi bunun faturasını getirdi, ben de onun parasını.
Yani yok ya yani. Şimdi Çin tekneleri geldi. Onlar çok dayanıksız.
Öyle mi?
Tabii. Yani o da bizim Fatih Gökşen, Osman
Daha da ucuz belki. Ya o zamanlar biliyor musun? Tekne getiremiyorduk.
tabii olaydı yani sorun
Yani o zaman değil. doksan üçte değil, altmışlı yıllarda filan böyle bir şey getirmenin imkanı yoktu.
imkanı yok.
Beden terbiyesi adına gelecek de oradan bilmem, bilmem ne yapacak da o da olmuyordu.
O da bağış yapacak.
Kimlere bir ara böyle bir şeyler çıkardı.
Evet.
Madenciler ihracatın karşılığında getirirsin. Onlara kadar gittik Adnan Bey'le beraber o yollara. Hadi gene dön Süleyman Usta'ya İstinye'deki.
Getirmiyor.
Süleyman Usta'nın bindirme tekne. Ama Süleyman Usta da son zamanlarında şey tekne yapmaya başlamıştı.
Evet.
Ne diyorsunuz ona?
Normal futalar yapmaya başladı.
Normal futalar yapmaya başladı. Böyle böyle yani tek parça değil mi?
Yapılıyordu. Bizim adada Galatasaray Adası'nda bile bir sekiz tek yapılmış. Cahit Usta tarafından.
Cahit yapmıştı. Cahit çok sonra tabii, adadan sonradır.
Evet. Çok sonra yapılmış.
Evet. Böyle bıyıkları vardı, böyle bıyıkları vardı.
Ama yapılıyor. Evet, beyaz saçlı bıyıklı bir adam.
Ha.
Onun fotoğrafı.
Yok, siyah saçlıydı benim zamanında. Sonra beyaz saçlı oldu.
Ha, sonradan beyazlaşmıştır.
Evet.
<laughs> Evet. Yani kronoloji böyle. Tekne getirir. O zamanlar işte bir olimpik tekne yoktu hiç.
Yoktu, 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 hiç yoktu.
Sonra işte bir Çin tekneleri çok da oldu.
Sonra bu sekiz tekler iki parça mı şimdi?
İki parça. Tek parçalı olanlar da var ama
Yok ya. Nasıl oluyor peki o birleştirince hiç böyle bir su veyahut böyle böyle olmak filan?
yok, hiç su mu almaz. Hiç su almaz. Ama tabii olimpik tekneler var. O Amerikan Westpoli firmasının yaptığı var.
Ha.
Bir de Almanların Empire firması. Yıllardır hep liderdir onlar. Tek parça yapıyorlar. Onlar daha pratik, daha hafif ama tabii bir yerden bir yere nakli çok zor.
Onların da kulüpleri herhalde göl veya nehir kenarıdır.
Tabii hepsini göl veya nehir kenarı.
Bizimki gibi değil yani.
Artık e, kürekçiler düzgün sulara doğru gitmeye başladı. Çünkü Sürat, sürati arttırmak için her yolu deniyorlar.
Şimdi mesela siz Sapanca Gölü'ne gitmeye ne kadar saat zaman sürüyor, alıyor orası yol?
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat.
Bir saatte de gidebilir.
Çekmece'ye gitme
Çekmeceye gitme. O da <laughs> yani o da.
aşağı yukarı. Yani o zaman o Sapanca'nın kenarında bir yer verse, verebilirler miydi bize, olur muydu?
Şu anda verdiler zaten.
Verdiler.
Yani ama hiçbir şey yapamıyoruz.
Niçin?
Yani yo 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 veriyor, her şeyi veriyor.
İnşaat vermiyor. Su kenarı, göl havzaları falan.
Para yok.
E ha.
Paramız yok. Sapanca Gölü'nde e,
Aslında yani öyle olması daha iyi değil mi? Yarış yaptığın yerde çalışmak.
yirmi dönüm tabii. Mesela o Kırkpınar Belediyesi var. Fenerbahçe ve Galatasaray'a tahsis edilmek üzere yirmi dönüm arazi. O kadar güzel bir yer ki denize, göle sıfır, dümdüz. Uçak pisti gibi. Ama ne Fenerbahçe'de para var oraya yatırım yapacak ne bizde var.
Çok büyük para mı istiyor bir şey?
Yani aslında oraya bir baraka bile kursak
Peki oraya gidilse gidilse şey ee, ama sporcuyu nereden bulacak?
tabii gidilebilir. Oraya bizim sporcu gitmez, İstanbul'da oturuyor.
Gitmez değil mi? Oralardan bulacak.
Ancak oradaki potansiyeli toplayabilir.
Hep oradaki potansiyeli ancak.
Şimdi biz Küçükçekmece'de de kayıkhane yaptık.
Aynen değil mi?
Burada yani oradaki potansiyeli topluyor. Oradaki potansiyel de çok cahil bir kesim. Yani alt kesim.
Çok çok kesin.
Ee, bu kürek sporu orta sınıf, yani eğitimli ama çok çok zengin olmayacak.
En azından.
Çok da fakir de olmayacak.
Tabii.
Belli eğitim seviyesi olan çocuklara hitap eden bir spor olduğu için orası biraz zorlanıyor.
Evet.
Yani e, mesela Fenerbahçe'nin öyle bir sorunu yok. Kalamış'ta bir sürü normal çocuk geliyor.
Tabii.
İki otobüs dolusu çocuk geliyor. Yani alıyorlar. Yani teknesi malzemesi de bol. Yeni kayıkhane de yaptılar.
Nerede onların yeri?
Kalamış.
Bizim şeyimiz bitişi mi?
Tabii bitişiğimizde.
Ha, orada hem sosyal tesis hem kürek.
Orada ama onlar bir tane de Ömerli Barajı'nda tesis yaptılar.
Oo.
Yatakhaneli falan.
Yapar onlar. Para da var, pul da var.
Onlar oraya devamlı oraya e, serviste e, sporcu taşıyorlar.
Tabii.
Biz de düşündük. Fethiye Belediyesi bir yer vermek istedi.
Ha, duy, okumuştum gazetede.
Evet, o da sonra Ünal Arsahibi geldi. Haliç'te deniz sporlarına yapılacağı bir arazi bulsak, yüzme, kürek, yelken hepsini oraya koysak ne diyorsunuz dedi. İşte
Ünal Aysal'a ben hiç güvenmedim. Tanıdım. İsmini duyduğum günden bu yana. Beni bana tanıştırdıklarını.
evet.
Bir de Galatasaraylı kürekçi geçiniyor. Sen tabii hatırlayamazsın.
Evet.
Ben hiç hatırlayamıyorum.
Tabii.
Ne zaman kürek çekmiş?
Vallahi kürek çektiğini söylüyorlar ama öyle bir şey yok değil mi?
Söyle palavra. Bana, bana getirip tanıştırdılar. Semih Haznedaroğlu tanıştırdı. Benim sınıf arkadaşım dedi, bizde kürek çekmiş dedi.
He.
Hangi sene dedim. Hatta hiç unutmuyorum. Nerede söyledi bunu? Şeyde, Galatasaray'ın hisselerinin satışa çıktığı tanıtma toplantısında.
Yıllar, zamanlarda.
E, nerede dedim? Bir sene söyledi ki benim Galatasaray Denizciliğinde başkaptan olduğum sene. Ben bunadım herhalde dedim, döndüm adama.
Mümkün değil.
Bana göre palavra bir adam. Yani onun hükümette işleri var enerji piyasasında burada.
Evet. Evet.
Böyle Galatasaray'ın yönetimine yönetimine girerse randevular kolay alınır. Sırf onun için. Hiç güvenmedim o adama.
Sırf onun için. Yalnız bir yedi yüz elli dolar verdi yani.
Adanın mı yüzüne verdi onu?
Evet.
Adayı kiralamanın yüzüne verdi.
Şimdi onu e, vermiyor artık.
Tabii kesti. Adadan mukavele bitti.
Kesti.
Onu kesti.
Her şeyi kesti, evet.
Tabii canım. Yani buradan değerlendirin adamlar. Bunlar yani hele mektepli Galatasaray alıyor musun gene?
Ya evet.
Al arası zaten.
<laughs> Abi.
Beni zaten millet Galatasaray düş-, mektepli düşmanı biliyor.
Abi bunları
Değilim, ne yapayım, almamışlar. Kapıdan kovmuşlarsa bacadan girecektiniz ya.
yani.
Heh. Tabii ben diyorum ki mektepli olanlar da benim kadar Galatasaray'a hizmet etseler, Galatasaray, bu biraz ukalaca laf oldu ama gerçeğin ta kendisidir.
Evet. Evet.
Anlamsız tevazu insanları yanlışa götürür.
Aynen öyle.
Onların da en büyükleri biraz Galatasaray'a benim kadar hizmet etseler, Galatasaray'ımız çok daha iyi gelirdi.
Evet.
Hesaplarına iyi baksalar, parasına sahip olsalar.
Evet.
Galatasaray, Türkiye'de ilk spor okulunu ben kurdum. Galatasaray adına. Yüzme Okulu altmış dört yılında.
Yüzme okulu.
Özhan kapattı.
Galatasaray Adası.
Galatasaray Kulübü'nde yardımlaşma sandığını kap-, kurdum. Bir trilyon parası var şimdi. Hastalara sağ-, yardım ediyor.
Evet.
Özhan Can Aydın durmasın, bunu da kapatır dedim. Kapatıyor çünkü yüzme okulunu nasıl kapattı?
Evet. E tabi para lazım.
Onun için futbol okulunu, basketbol okulunu kurdum. Galatasaray adasını aldım. O kadar senede yönetimlerde bulundum. Daha da başka yapacak bir şeyim yok artık. Ömrüm doldu.
Abi daha ne yapacaksın ya?
Onun için mekteplisi mekteplisi benimkinin yüzde onu kadar hizmet etsinler.
Peki abi yani şimdi mektepte olmayıp da başkanlığa aday olamaz mıyız yani?
Olmaz olur mu? Bunlar yaygın laflar işte. Efendim potansiyel oylar var filan. Ali Uras da mektepli değildi.
Yani.
Faruk Süren de mektepli değildi.
Evet, bunlar başkan oldu.
Daha eski tarihlerde de mektepli olmayanlar var.
Evet. Yani
Mesela Tevfik Ali Çınar dediğim adam mektepli değildi.
peki abi bu kadar başkan gördün.
Hı.
Yani dört dörtlük diyebileceğin veya da iyi diyebileceğin başkan
Suphi Batur.
Suphi Batur mudur?
Disiplini ondan öğrendim. Hayal etmeyi Ulvi Yenal'dan öğrendim. Hayal etmedikçe bir şey yapamazsınız.
Evet.
Hayal etmeyi ondan öğrendim. Hele hiç unutmam. Böyle çok inci gibi de yazısı vardı. Böyle Shepherd's dolma kalemini açar.
Hı.
Kapağını da arkasına takar. Bir yazardı böyle müsvedde diye bize bir şey yazmamız için. Hayal ederdi ama kulübü borçlara soktu.
Müsvedde diye yazardı.
Ama bugünkünün yanında lafı olmaz. O borçların.
Evet abi.
Yani herhangi bir kimsenin cebinden bilmem nesi ödeyebileceği borçlar onlar.
Evet.
Bugünkü kimsenin ödeyeceği borçlar değil artık.
Koptu mu o kadar abi ya?
iki yüz elli beş trilyon.
Bunun faizi de var. Ama faizini geçtik.
Faizi hepsinin değil. Şimdi muhasebe sistemine göre borç ve taahhütler diye adlandırılıyor bunlar.
Evet.
İleriye dönük mukavele borçlarına. Buna karşı cevap veriyor Özhan Canaydın. İleriye dönük alacaklarımız da var, bunu söylemiyorlar diyor. Evet ama hepsini almışlar paraları.
Ne var?
Almışlar değil mi?
İleriye mesela Kanal D ile Smart anlaşması yapmışlar farz-ı mahal.
Evet.
on senelik parasını almışlar. Evet, ileriye dönün alacağım var ama parayı aldığına göre onu yazamayız ki.
Abi ne halde bu o zaman bu?
E böyle yani. Bu rakam doğru rakam. Bilhassa yani bütün Galatasaraylılar bence şu anda divan başkanı olan adamı desteklemeliler, İrfan Aktan'ı. Şey gibi peşinde Galatasaray menfaatleri için.
Nasıl kapanır abi bu?
Kapanma işte diyorlar, Riva'yı satacaklar da. Efendim yeni stat bitecek de stadın çok hasılatı olacak da.
Tabii.
Ama stadın hasılatı olacak sadece Galatasaray. Galatasaray Kulübü'nün elinde bugün kürek şubesi var, yüzme şubesi var, pimpon var. Bridge şubesi var. Başka bir şey yok.
Başka bir, bir amatör şube yok.
Galatasaray Kulübü'nde bunlar var. Halbuki şirketlere aktarmışlar. Hayali hesaplar dönüyorlardı. İşte bu en son ben hastalanmadan evvel bu şirketler ve kulüpler birdenbire konsolide hesap çıkarınca borç meydana çıktı. Ondan sonra Mete Ekiz diye birisi, bir genç arkadaşımız var.
Evet.
Amerika'da filan tahsil etmiş. Onunla beraber çalıştık. Şimdi o devam ettiriyor.
Peki abi bu borç batağına nasıl girildi? Yani bu kadar başarılı sonuçlar alan bir takım
Bir elli milyon dolar Fatih Terim'le gitti. Gelsin gitsin yaptı boyuna. elli milyon dolar da şimdi bu sene gitti. yüz milyon dolar etti. on beş milyon Faruk Süren zamanında olmayan bir projeye gitti.
projeye para verildi. Vay vay.
Gelirler gelmedi mi? dört yıl şampiyon oldu, UEFA oldu. Neler hepsi harcandı. Çünkü hep popülizm peşinde hepsi.
Evet. Popülizm peşinde değil mi?
U E F A'ya katıl, mesela benim hala kabul etmediğim bir şey, profesyonel futbolda, profesyonellikle ilgili bahsediyorum. Adamlarla konuşuyoruz. Mesela bizim doksan iki yılında Alp'le beraber yönetime geldiğimiz seneye kadar, ben doksan birde de şey dışı gelmiştim biliyorsun.
Evet.
O zamana kadar futbolculara hep iki yıllık mukavele yapılır. Parası dört taksitte ödenirdi. Alp çok okumuş bir insandı. Çok da akıllıydı.
Alp Yalman da başarılı bir başkandı değil mi?
Çok başarılıdır tabii, tabii, tabii.
Çok iyiydi.
Tabii bir takım zaafları vardır onu ama işine hiç tesir etmezdi. Zaafları dediğim şey çapkınlık da değil yani. Güzel bir kadın gördüğü zaman bir metreye kadar sokulur onu seyreder böyle. Zaaf bu.
<laughs> Bir zararsızmış abi.
Evet. Çok kültürlü okumuş.
Evet.
Böyle şeyde, İsviçre'de okumuş. Ee, o mesela bütün mevzuatı filan Türkiye'de en iyi bilenlerden biridir spor mevzuatını. Futbol bilhassa.
Allah.
Mesela ondan sonra geldi dedi ki biz bu futbolculara peşin para ödemeyelim. Niye? Çünkü eskiden transfer ettiğin her futbolcu ilk senesinde bir halt oynamazdı.
Evet.
Birkaç kişi. Metin Oktay falan hariç.
Seneye oynamaya başladı.
Ertesi sene, iki sene kadar, ertesi sene transfere gelecek ki o zaman iyi oynarlardı. Biz onun için bunlara maç başına ver, peşin verelim dedi. doksan iki senesinden beri Galatasaray'da bu değişti. Değişti ama hem maç başına para veriyorsun, hem de maç oynadığı zaman kazanırsa, berabere kalırsa bir daha para veriyorsun.
Evet.
Halbuki bana göre hedefe para verilmesi sadece.
Maç kazanmak hedef değil.
Şampiyon olursa.
Maç kazanmak görev.
Zaten görev.
Şampiyonluk hedef.
Evet.
Ama yanlış. Çünkü kimin parasını veriyor? Cebinden mi? Hayır, kulüpten veriyor. Onun için o popülist oluyor.
Evet.
Ve o popülizm yakıyor, yıkıyor.
Mesela Hacı de mesela maç başına ma- e, ciddi anlamda büyük meblağ alıyor.
Son senelerinde almadı. Hacı hacı olduğu sene. Çünkü ilk geldiği sene bu şeyde de İspanya'da da gözden düşmüştü biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama sonra birdenbire takımı toparlayan lider filan duruma geldiği zaman parasını peşin almaya başladı. Yani maç başına para almadı. Ama helal olsun paraya.
Hı. Yani paraya helal olsun değil mi?
E yaptı görevini fazlasıyla. Ama olmayacak şeyler de yaptı mesela. Son final şampiyona maçı oynuyorsun U E F A'nın. Kalktın herife dirsek attın, oyundan atıldın.
Abuk sabuk hareketler yapıp. Evet, takımı on kişi bıraktı.
Evet.
Ama genele baktığımızda çok büyük faydaları var.
Yararlı. Hala adı geçiyor.
Evet.
Her alınan futbol. Bir de yeni şeyler çıkardı. on numara ne demek on numara? Her futbolcunun sırtında bir numarası var.
Evet.
Hacı'nınki on numara diye futbolda bir on numara alacak laf var şimdi. İşe bak sen.
Evet.
Öyle uyduruk şeylerle bu şeye benzer.
Yani marka yaptı.
Benim en bozulduğum bir laf var. Mesela mektepte bütün şey, okulda bütün sene yatarsınız. Son imtihana girersiniz. Son gece çalışırsınız. Hoca sorar, oğlum niye yahut kızım niye? Vallahi hocam elimden geldiği kadar çalıştım. Yok o. Ders de elinden geldiği kadar değil, işte.
Evet.
İş gerektiği kadar yapılmalıdır. Şimdi kime konuşsanız vallahi elimden geldiği kadar çalışıyorum.
Evet.
Hayır. İşin gerektirdiği kadar çalışacaksın.
Evet.
Öyle değil mi?
Çok doğru.
Ama hala bu yanlış. Hala televizyonlarda çıkıyorlar, elimden geldiği kadar yaparız diyor.
<laughs> Elimizden geldi.
Mesela benim bir kere bankada hiç unutmuyorum elli üç, elli dört, elli beş senesi, elli beş. Yeni evlenmiştim, elli dört senesi. Hesabı cari şefiyim. Servisindeydim abi. Daha evvel senetler servis şefiydim. Evlendim geldim. Senet, hesabı cari şefi suistimal yapmış. Müdür beni oraya vermiş. Gelsin bana demiş işe başlamak. Gittim. Al o servisi yeni baştan kur dedi. Peki dedik işte biz yeni evliyiz. Eve on birlerde falan geliyorum.
Hı.
Benden yaşlı bir adam vardı. Bilmem nereden gelmiş tavsiyeyle. Servis şefi. Yukarısında çalışıyor servisin. Yani yukarı. Akşamüstü baktım paltosunu koymuş koyuna. Şapkasını da almış eline. Bir baktım biz çalışıyoruz. Efendim müsaade ederseniz ben gidiyorum dedi. Etmiyorum dedim. Şaka zannetti, mecburen oturdu.
Oturdu.
O çünkü laf olarak söylemiş. Sen kararı vermişsin kafanda, ne demek?
Ben gidiyorum.
Bana daha evvel gelip söylersen, paltonu ceketini almadan müsaade ederseniz ben gidebilir miyim dese, ben
Gidebilir miyim?
Evet.
de sana rahatsız edeceğim derim. Demin söylediğim gibi. Müsaade ederseniz ben gidebilir miyim deyince hayır dedim.
Evet.
O günden sonra da kimse bir daha giyinik gelmedi yani.
<laughs> Vallahi.
Bazı laf.
Kemal abiye bir de giderken dikkatli davranmamız.
Onun için beni çok sevmezler aslında biliyorsun sen de kulüpte.
Tabii canım.
Çok sevmezler mi? Çok değil.
Ama lafını hiç esirgemez.
Sevmeyen de çok vardır.
Ama senden de vazgeçemezler. Yani her zaman.
Hayır artık vazgeçse ne olur, vazgeçmese ne olur. Şimdi ben de sesim.
Olsun ama sonucunda eee, ne yaparsa yapsın.
Belki gerçeği anlamış olurlar.
Gerçeği bile bilirler.
Yani şu demin söylediğim gibi müsaade ederseniz zaman etmediğim dediğim için genelde.
Evet.
Olmaz. Bu parayı vermem dediğim için belki. Bilmem ne gibi.
Evet. Yani Kemal abi başkanlara bile.
Mesela bazen bir şey vardı voleybol şubesinin bir yöneticisi paralı çalışan, unuttum ismini şimdi, git ayrılmış gitmiş Bursa'ya. Paralı çalışıyordu voleybol şubesinin katibi. Kulüpte Asun Galip'teydi.
Evet.
Bir gün işte bir yönetim kurulu toplantı yaptı. Ben denetçiyim. Bütün yönetim kurulu üyeleri, spor şubelerinin şeyleri falan. E, Faruk Sören de başkan. Ben de hemen sağında oturuyorum. Oradan e, bu dedi ki bir ara, efendim ben zamanında dedi, evet dedi, elli lira yüzünden dedi başka kulübe gittim dedi. Ne demek o dedi Faruk Sören.
Hmm.
E o zaman transfer param vardı, elli lirayı Kemal abi vermedi bana dedi. Ben de başka kulübe gittim dedi. Oradan çıktı bizim Oral Yılmaz vardır. E sen de elli lira etmezdin zaten dedi.
<laughs>
Ama hatırlamıyorum böyle bir olay.
Doğru.
Ben hiçbir futbolcumdan direkt pazarlık etmedim çünkü.
Yani.
Yahut voleybolcumdan. Yahut basketbolcumdan.
Yani onun yöneticisi pazarlık eder.
O eder bana söyler, ben ya ödeyebiliriz ya ödeyemeyiz derim.
Ya da ödeyemeyiz dersin.
Ödeyemeyiz deyip, yani ödeyemeyeceğimiz bir paraya evet deyip de ödememektense baştan söylemek en güzeli.
Evet. Unutmamış onu.
Onu söyledi orada ya, kaç sene sonra kim bilir. Yani otuz sene sonra filan.
Allah Allah. <laughs> Doğru. Ama doğru güzel cevap ver, <laughs> vermiş.
Oral güzel söyledi. Etmezsin elli lira dedi. <laughs> Oral da yani voleybol takımının antrenörü, milli takım antrenörü.
Oral Çalışlar mıydı?
Oral Yılmaz. Oral Çalışlar Halk Partili bir şeydir.
Yılmaz'dı değil mi? Kimdi o? Ha yani ben de Oral <laughs> oradan aklıma gelmiş.
Evet.
Sağ olasın abi.
Siz de sağ olun.
Eline sağlık.
Geveze mi gitmek?
Çok teşekkür ederim. Şu bir şu senin kitabını da görürsem gitmeden evvel.
İşte onu bakalım şey yapacağız. Yani o illaki kız diyor. Ben hayır. on üç bin sayfa.
Futbol Federasyonu'na verdin.
Hı?
Futbol Federasyonu'na verdin. Sende bir tane var dedin ya.
Ha, şimdi mi göreceğim?
Neyse.
Göstereyim mi yukarı?
Sen çıkarma.
Ha?
Şey, zahmet etme o zaman ya.
Ha? Yok yok. Göstereyim onu canım. O da aslında şey güzel. Dur bakayım onun kapağını alış olmazsa.